Okuduğumuz her metnin, her kitabın, hatta her cümlenin arkasında gizli bir kod olduğunu hiç düşündünüz mü? İşte bugün metin türlerinin bu gizemli edebi şifresini hep birlikte kıracağız. Şöyle bir düşünelim. Bir romanın hikayeden uzun olduğunu hepimiz biliriz, değil mi? Peki ama bütün mesele bu mu? Ya da bir masalla fabl arasındaki asıl fark ne? İşte bu basit gibi görünen sorular bizi aslında okuduğumuz her şeyi yöneten gizli bir kurallar dünyasına götürüyor. Peki bu şifreyi nasıl kıracağız? İşte yol haritamız. Önce yazının iki temel dünyasını tanıyacağız. Sonra sanatsal metinlerin içine dalıp hikaye ile romanı, fable masalı karşılaştıracağız. Ardından öğretici metinlere bakıp en sonunda da tüm bu bilgilerin gerçek hayatta ne işe yaradığını göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Her şey aslında çok temel bir ayrımla başlıyor. Bütün yazılı metinler aslında iki farklı dünyadan birine aittir. Ve bu dünyayı belirleyen şey de yazarın temel görevidir. Bakın, bu tablo aslında her şeyin özeti. Yazarın niyeti neyse kullandığı dil de ona göre şekilleniyor. Eğer amaç size bir şeyler hissettirmekse dil ister istemez şiirselleşiyor, mecazlarla doluyor. Ama amaç size bir şeyi öğretmekse o zaman dilin olabildiğince açık ve net olması şart. Şimdi o ilk dünyaya, yani yazarın bizim için bir deneyim, bir duygu inşa etmeye çalıştığı kurgu dünyasına daha yakından bakalım. İşte bu dünyanın sakinleri, romanlar, hikayeler, masallar hepsi çok tanıdık geliyor, değil mi? Ama aslında her birinin kendine özgü bir mimarisi, kendine has kuralları var. Gelelim o klasik soruya, hikaye mi, roman mı? Aslında burada kilit nokta sandığımız gibi sayfa sayısı değil. Asıl mesele metnin neyin etrafında şekillendiği, yani odak noktası.
İşte aradaki o temel fark tam olarak bu. Hikaye tek bir anlık, çarpıcı bir olay üzerine kuruludur, her şey o olaya hizmet eder. Roman ise merkezine karakteri alır. Olaylar karakterlerin derinlikli dünyasını, psikolojisini bize göstermek için bir araçtır.
Şimdi işleri biraz daha ilginçleştirelim ve neredeyse matematiksel formüllere sahip metinlere, yani fabl ve masallara bakalım. Bu türlerin değiştirilemez, pazarlığa kapalı kuralları var. Mesela bir metnin masal olabilmesi için bir tekerlemeyle başlaması şarttır. Ya da bir fabl sonunda mutlaka bir ders vermeli. İşte bunlar o metnin kimlik kartı gibi, anında tanımamızı sağlayan ipuçları. İşte o meşhur anahtar. Klasik bir Türk tekerlemesi. Bu sözleri duyduğunuz anda bilirsiniz ki gerçek dünyadan çıkıp bir masalın sihirli dünyasına adım atıyorsunuz. Bu masalın olmazsa olmazıdır.
Şimdi rotayı tamamen değiştiriyoruz ve o diğer dünyaya, yani görevin tamamen bilgi vermek, bir şeyler öğretmek olduğu gerçekler dünyasına geçiyoruz.
Buradaki en can alıcı fark ispat yükümlülüğü. Şöyle düşünün, makale bir iddiayı delillerle kanıtlamaya çalışan ciddi bir savcı gibidir. Deneme ise kanıtlama derdi olmadan bence böyle diyerek sizinle sohbet eden samimi bir arkadaş gibidir.
Peki tamam, tüm bu şifreleri öğrendik de ne oldu? Bu neden önemli? Çünkü bu bilgi sizi sadece daha iyi bir okur yapmakla kalmıyor, aynı zamanda gerçek hayatta, özellikle de sınavlarda karşınıza çıkan bir beceri kazandırıyor. Mesela bakın, Türkiye'deki liselere giriş sınavı olan LGS'de 2018 ile 2022 arasında, yani 5 yıllık bir sürede tam 5 kez doğrudan metin türleriyle ilgili soru sorulmuş. Bu da bize konunun ne kadar temel ve önemli olduğunu gösteriyor aslında. İşte size süper pratik bir yöntem. Karşınıza ne tür bir metin çıkarsa çıksın, bu üç basit adımı izleyerek onun şifresini kolayca çözebilirsiniz. Önce amacına bakın, sonra dilini analiz edin ve son olarak da o türe özgü özel kurallar var mı diye kontrol edin. Bu kadar basit.
Kısacası bir dahaki sefere elinize bir kitap, bir makale, herhangi bir şey aldığınızda kendinize şu kilit soruyu sorun. Yazarın asıl görevi neydi? Bir argüman mı inşa etmek yoksa yepyeni bir dünya mı? İşte bu sorunun cevabı size metnin tüm kapılarını açacak olan anahtarın ta kendisidir.